Şimdi biz geriye gidiyoruz. bin yüz altmış yedi. Yani altmış dört ya da altmış iki olduğunda Cengiz Han'ın doğumuyla ilgili tarihler var. Ama önce bu Moğollar kim? Tabii şimdi burada Cengiz Han'ın Türk olduğu iddiası üzerinden e, Moğolların da işte Türklerle çok yakın, aynı coğrafyayı paylaşıyorlar, aynı kültürün içerisindeler genellikle. İşte Cengiz Han yasası, onu da konuşacağız. E,
Peki Cengiz Han Türk mü Moğol mu?
Cengiz Han Moğol. Çünkü Moğollar Türk değil. Türkler Moğol değil. Türkler Turani ırka mensup, Moğollar Mongoloid. Dolayısıyla şimdi bakın elimizde bu durumu bize çok açık ve sarih bir şekilde anlatan e, deliller var, doneler var. Yani dördüncü ve altıncı yüzyılda bile Latin kaynakları Moğolları tarif ediyor. Bakın resim çizer gibi Moğolları tarif ediyor. Türkleri de tarif ediyor. Çok ilginç. Yani tarih e, hafızasını sürekli işletiyor. Kayıt devam ediyor. Evet. Şu anda olduğu gibi. Dolayısıyla e, orada bu tariflerde Moğolları farklı bir şekilde tarif ediyor, Türkleri farklı bir şekilde tarif ediyor.
Nasıl tarif ediyor?
Şöyle tarif ediyor, yani aslında insan tariflerini, fiziki tarifleri ben çok sevmem ama bu bilimsel bir yaklaşım olduğu için e, yapmak lazım. Çünkü kaynaklarda bu var. Şöyle diyor, yani mesela boyları daha kısa Moğollar için, e, belden yukarısı daha geniş, daha iri, ondan sonra e, kafa, e, boyun kısa, ondan sonra işte burun basık e, ve buna benzer fiziksel çekik, sakalları az, yok gibi yani.
Gözleri çekik. Ha.
Tabii Cengiz Han'ın resimlerine bakın, göreceksiniz bunu.
Doğru doğru. Böyle yanaklı da diyor mu, yuvarlak suratlı?
Evet, tabii tabii yuvarlak suratlı. Türkler için de daha bugünkü bizim bildiğimiz e, tipolojiye ben, benzeyen tarifler veriyor. Ve şöyle bir kelime kullanıyor bakın. Mütenasip bir vücuda sahipler diyor. Mütenasip, uyumlu demek biliyorsunuz. Yani o Moğollardaki farklılığı, yani bunları ben söylemiyorum lütfen seyircilerimiz.
Tabii tarihi kaynaklara dayanarak.
Ha, yani bunları Latin kaynakları söylüyor. dördüncü altıncı yüzyıl arasındaki Latin kaynakları söylüyor. Bunlar elimizde mevcut. Daha yapmışlar adamlar, görüyor ve anlatıyor. Marco Polo da anlatıyor, Carpini de anlatıyor. Yani o daha sonra e, seyyahlar da bu kaleme çok meşhur biliyorsunuz Marco Polo.
Tabii ki.
Dolayısıyla buralarda da e, gördüklerini anlatan tarih, bunların üzerinden de yol alabiliyoruz. Aynı şekilde on üçüncü yüzyıl, on dördüncü yüzyıl e, İslam kaynaklarında da Moğol tarifleri var. Bakın dördüncü yüzyıldan buraya gelinceye kadar inanın hiçbir şey değişmiyor.
Aynı tarifler orada da var.
Hmm.
İbnül Furat'ta var. Diğer özellikle Memlük dönemi tarih yazıcılığı çok yaygın, devasa eserler verilmiş. Kahire'de özellikle, Şam'da. Ve bu kaynaklardan biz yine Latin kaynaklarını doğrulayan tariflerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla en başta bunun altını çizmemiz lazım.
Peki.
Moğollar farklı bir ırk, Türkler farklı bir ırk.
Peki şimdi.
Günümüzde de öyle.